Sütten kesme nasıl olmalıdır kısmının belki cevabı olarak da şunu söyleyebiliriz. Sütten direkt kesilmiyor çocuk. Kesilmesi doğru olmaz. Çocuğun sütten kesilmesi tiksindirilerek olmaz. İşte salça sürmek, çocuğun işte tiksineceği bir şeyi anne göğsüne temas ettirerek çocuğun acı sürmek mesela. Çocuk tiksindirerek anne sütünden ayırmak çocukta travma etkisi oluşturur. Anne çocuktan bir süreliğine ayrı kalıp işte annesinin evine gidiyor. 2 gün çocuk ayrı kalınca süt içmeyince alışacak diye düşünülüyor. Bu yanlış olur. Ya da tamamen reddetmek çocuğu yanlış olur. Yaklaşık 3-4 hafta sürecek olan aşamalı olarak sütten kesmeler oluşması lazım. Sağlıklı bir çocuğun ayrılma sürecini sağlıklı yaşayabilmesi için. Şöyle küçücük söyleyecek olursam, önce azaltması lazım. Yani günde eğer 10 defa içiyorsa çocuk ilk hafta 5'e düşürülecek. Sonra 2'ye düşürülecek. Gece emmesi devam edecek aslında. Sabah uyandığında ve akşam yatarkenki içmeleri en son kesilmek üzere çocukta bırakılır. Aralardakiler tamamen kesilir. Sonra da akşam yatması sadece kalınır. Sabah uyandığında süt içme isteğini çocuğun yönetilmeye çalışılır. En son akşam yatarkenki süt kalmak üzere gece de sütten yavaş yavaş uzaklaştırılır. Zaten hani eğer çocuğun güvenli bağlanması tamam ise sütten kesilirken emme refleksi de zayıflayacak. Yani 24 aydan sonra çocuğun emme refleksi zayıflar zaten. Bu şu anlama gelir. Çocuğun bir süre sonra anne göğsünü tutamayacağı, tutmakta zorluk çekileceği, veda emişleri yapacağı ve yorulacağı, zorlanacağı aşamasına gelir. Çünkü emme refleksi 24 ay devam eder. Çocuğun dudaklarında sanki bir elektrik var gibi, bir şey, enerji var gibi çocuk anneyi çekerken bu enerji kesildiğinde emme refleksi de azalmış olacak böylelikle. İşte tam o döneme denk gelecek. Hangi aylar arasında bırakılmasında fayda var? 24. ay ile 30 ay arasında. O 6 aylık süre içerisinde çocuk aşamalı olarak 4 haftada, 3 haftada, 5 haftada aşamalı olarak bırakılması gerekir.